iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılı beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf kültür ve medeniyetimize yön verenler bir ve iki nolu kitaba göre hazırladığım birinci dönem birinci yazılı örneğimizle karşınızdayım. Açık uçlu ve kısa cevaplı şeklindeki yazılımız ile. Yazılımız beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflar için uygundur. Çünkü yazılı örneğimizi hem bir nolu hem de iki nolu kitaba göre ayrı ayrı hazırladığımı paylaşmak istiyorum. Bu arada yazılımızın P D F'ine açıklamalar bölümünden de ulaşabilirsiniz. Soru, görüş ve önerileriniz için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yazılımıza başlıyoruz. Tabii önce bir nolu kitaba göre yazılı örneğimizle başlıyoruz ve ilk sorumuz. Medeniyetin oluşumunda rol oynayan unsurlardan beş tanesini yazınız. Evet, medeniyet toplumların kültürel, sosyal, ekonomik ve siyasi gelişimini ifade eden bir kavramdır. Buna göre rol oynayan unsurlardan beş tanesini sıralıyoruz. Eğitim, bilim, din, hukuk, sanat, teknoloji, sanayi, ticaret gibi. Bunlardan beş tanesini yazmak yeterli olacaktır. İkinci sorumuz. Buna göre kültürle ilgili ne söylenebilir? Kültür, bireyin doğuştan kalıtım yoluyla değil, yaşadıkça kazandığı edinimlerdir. Yaşadıkça dediğine göre demek ki ne diyelim o zaman? Kültürel unsurların öğrenilerek kazanıldığını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Evet, aşağıda kültürel öğelerle ilgili verilen bilgilerden hareketle hangi alanla ilgili olduğunu altına yazınız. İnsanlar duygu ve düşüncelerini ifade etmek için bu öğeyi kullanırlar. Kültürün nesilden nesile aktarılmasında etkilidir. Kültürün taşıyıcı öğesidir. Ne diyelim buna? Dil diyelim, değil mi? Milletlerin ortak hafızası olup toplumsal kimliğimizin oluşmasında önemlidir. Bu öğe sayesinde geçmişimizi öğreniriz. Böylece toplumda milli bilinç ve milli birlik oluşur. Ortak hafıza bizi tarihe götürmeli diyoruz. İnancımız bütün yaşantımızı, davranışlarımızı ve sözlerimizi etkilemiştir. Ramazan ve Kurban bayramlarımız kültürümüzün en önemli öğelerinin başında yer almaktadır. Bayram dedik, yani Ramazan, Kurban, dolayısıyla buna da ne diyelim? Din diyelim. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Kültür nedir? Açıklayınız. Kültürün maddi unsurlarından üç örnek yazınız. Evet, bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden, kendine özgü anlayış ve davranışlarıyla onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünce tarzına ne diyelim? Kültür diyelim.
Kültürün maddi unsurlarından sanat, yemekler, müzik aletleri, kılık kıyafetler, mimari eserleri örnek olarak verebiliriz. Burada maddi derken yani görebildiğimiz, hissedebildiğimiz, dokunabildiğimiz şeyler olarak düşünülecektir. Ve beşinci sorumuzda devam ediyoruz. Kimliğimiz, kültürümüz ve tarihimizle ilgili somut ve soyut değerlerin tümüne kültürel miras denir. Kültürel mirasımıza sahip çıkmanın önemini yazınız. Evet, kültürel miras korunarak toplumda milli birlik ve beraberlik sağlanmış olur. Milletlerin geçmişi, bugünü ve geleceği arasında bağlantı kur- kurulmuş olur. İnsanların manevi hayatını zenginleştirir, toplumların millet olma bilincini güçlendirir. Geçmişinin değerlerini ve birikimlerini koruma ve geleceğe aktarmayı sağlar diyoruz. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Tarihi binaların, anıtların veya sanat eserlerinin fiziksel yenilenmesi ve bakımına nokta nokta denir. Evet, tanımı verilen kavramı aşağıya yazınız diyor. Ne diyelim bu kavrama? Restorasyon. Yedinci sorumuz. Buna göre Mevlana ahlaklı olmayı öğrenirken nasıl bir yöntemi kullanmıştır? Mevlana'ya sormuşlar. Sen bu ahlakı kimden öğrendin diye. Mevlana ahlaksızlardan öğrendim demiş. Nasıl olur? Ahlaksızlardan ahlak mı öğrenilir demişler. Mevlana evet öğrenilir. Onlar ne yaptılarsa ben tam tersini yaptım ve doğrusunu buldum demiş. Evet, buna göre Mevlana o zaman nasıl öğreniyor ahlaklı olmayı? Hemen diyoruz ki ahlaki sorumluluğunu yerine getirmeyen insanlara bakarak ahlaki sorumluluk sahibi olmuştur şeklinde açıklayacağız. Sekizinci sorumuz. Ahilik nasihatinde yer alan insani değerler nelerdir? Yazınız. Harama bakma, haram yeme, haram içme. Doğru, sabırlı, dayanıklı ol. Yalan söyleme, büyüklerinden önce söze başlama. Kimseyi kandırma, kanaatkar ol. Dünya malına tamah etme, yanlış ölçme, eksik tartma. Kuvvetli ve üstün durumdayken affedici, hiddetliyken yumuşak davranmayı bil. Kendin muhtaç iken bile başkalarına verecek kadar cömert ol. Ahilik nasihatinde yer alan insani değerleri şöyle sıralayabiliriz. Helal lokma, doğruluk, dürüstlük, saygı, Adalet, merhamet, cömertlik gibi. Bir nolu kitaba göre yazılı örneğimizi tamamladık. Sizleri uğurluyoruz. Yazılılarınıza başarılar diliyorum. Şimdi iki nolu kitaba göre hazırladığımız yazılı örneğimizle başlayacağız. Ancak başlamadan önce eminim sizlerin de dikkatini çekmiştir. Şunu paylaşmak istiyorum. bir ve iki nolu kitabımızın ilk ünitesi aynı iki kitapta da, o nedenle bayağı ortak sorularımızın da olduğunu hatırlatarak ikinci e, kitaba göre hazırladığım yazılı örneğimizle başlıyoruz. Medeniyetin oluşumunda rol oynayan unsurlardan beş tanesini yazınız. Evet, medeniyet toplumların kültürel, sosyal, ekonomik ve siyasi gelişimini ifade eden bir kavramdır. Buna göre rol oynayan unsurlardan beş tanesini sıralıyoruz. Eğitim, bilim, din, hukuk, sanat, teknoloji, sanayi, ticaret gibi. Bunlardan beş tanesini yazmak yeterli olacaktır. İkinci sorumuz. Buna göre kültürle ilgili ne söylenebilir? Kültür, bireyin doğuştan kalıtım yoluyla değil, yaşadıkça kazandığı edinimlerdir. Yaşadıkça dediğine göre demek ki ne diyelim o zaman? Kültürel unsurların öğrenilerek kazanıldığını söyleyebiliriz. Üçüncü sorumuz. Evet, aşağıda kültürel öğelerle ilgili verilen bilgilerden hareketle hangi alanla ilgili olduğunu altına yazınız. İnsanlar duygu ve düşüncelerini ifade etmek için bu öğeyi kullanırlar. Kültürün nesilden nesile aktarılmasında etkilidir. Kültürün taşıyıcı öğesidir. Ne diyelim buna? Dil diyelim, değil mi? Milletlerin ortak hafızası olup toplumsal kimliğimizin oluşmasında önemlidir. Bu öğe sayesinde geçmişimizi öğreniriz. Böylece toplumda milli bilinç ve milli birlik oluşur. Ortak hafıza bizi tarihe götürmeli diyoruz. İnancımız bütün yaşantımızı, davranışlarımızı ve sözlerimizi etkilemiştir. Ramazan ve Kurban bayramlarımız kültürümüzün en önemli öğelerinin başında yer almaktadır. Bayram dedik, yani Ramazan, Kurban, dolayısıyla buna da ne diyelim? Din diyelim. Dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Kültür nedir? Açıklayınız. Kültürün maddi unsurlarından üç örnek yazınız. Evet, bir toplumu diğer toplumlardan farklı kılan, geçmişten beri değişerek devam eden, kendine özgü anlayış ve davranışlarıyla onun kimliğini oluşturan yaşayış ve düşünce tarzına ne diyelim? Kültür diyelim. Kültürün maddi unsurlarından sanat, yemekler, müzik aletleri, kılık kıyafetler, mimari eserleri örnek olarak verebiliriz. Burada maddi derken yani görebildiğimiz, hissedebildiğimiz, dokunabildiğimiz şeyler olarak düşünülecektir. Ve beşinci sorumuzda devam ediyoruz.
Kimliğimiz, kültürümüz ve tarihimizle ilgili somut ve soyut değerlerin tümüne kültürel miras denir. Kültürel mirasımıza sahip çıkmanın önemini yazınız. Evet, kültürel miras korunarak toplumda milli birlik ve beraberlik sağlanmış olur. Milletlerin geçmişi, bugünü ve geleceği arasında bağlantı kur- kurulmuş olur. İnsanların manevi hayatını zenginleştirir, toplumların millet olma bilincini güçlendirir. Geçmişinin değerlerini ve birikimlerini koruma ve geleceğe aktarmayı sağlar diyoruz. Altıncı sorumuza devam ediyoruz. Tarihi binaların, anıtların veya sanat eserlerinin fiziksel yenilenmesi ve bakımına nokta nokta denir. Evet, tanımı verilen kavramı aşağıya yazınız diyor. Ne diyelim bu kavrama? Restorasyon. Yedinci sorumuz. Hacı Bayram Veli'nin öğretilerinden geçmişte olduğu gibi günümüzde de bizlere yol gösteren kavramlar bulunmaktadır. Hacı Bayram Veli'nin öğretilerinden üç tanesini yazınız. Biz birkaç tane sayalım ama siz üç tane yazıyorsunuz. Gönül, tevhid, çalışkanlık, yardımlaşma, tevazu, diğerkamlık yani özgecilik, kendini bilme gibi. Sekizinci sorumuz. Evet, Aşık Veysel Şatıroğlu şiirinde hangi değere vurgu yapıyor diyoruz. Beni hor görme kardeşim, sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz, sen gümüşsün ben saç mıyım? Ne var ise sende bende, aynı varlık her bedende. Yarın mezara girende, sen toksun da ben aç mıyım? Evet, dikkat edersiniz burada vurgu yapılan öğe tabii ki eşitlik diyeceğiz. Böylece yazılımızın sonuna geldik. Soru, görüş ve önerileriniz için bizlere sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı da unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yazılılarınızda başarılar diliyorum.